Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda yapmış olduğunuz yorumlar arasında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de orkide yaprakları kendini saldığında, yumuşadığında onları nasıl toparlarız ile ilgili. Bu videomda bu konuya yer verdim. Bu elimde görmüş olduğunuz orkidenin yaprakları bundan 10-15 gün öncesine kadar bayağı bir aşağı sarkmış ve buruş buruştu. Daha önceki videolarımda yayınlamış olduğum basit bir karışımla 10 gün içerisinde bu orkidenin yapraklarını dipdiri hale getirebildim. Kanalımda kök bakımıyla ilgili keiki ayırmasından tutun da kökleri hiç olmayan bir orkideyi, yani ölmek üzere olan bir orkideyi bile nasıl canlandırdığımızla ilgili birçok video var. Bu videoların linklerini açıklamalara ekleyeceğim. Şimdi gelin biz bu orkideyi bu hale nasıl getirdik birlikte onu izleyelim. Daha önce çiçek vermiş olan bu dalı kurumuş olduğundan dolayı steril bir makas ile dibinden kesiyoruz. Kestiğimiz yer kuru olduğu için toz tarçın sürmemize gerek yok. Orkide toprağının üstünde kalan kuru hava kökleri var ise onları da kesin. Toprak içerisindeki köklere baktığımızda bolca kök olduğunu görüyoruz. Kök ne kadar çok ise orkideniz de bir o kadar sağlıklı demektir. Burada kök rengi açık yeşil ve kökler sönük bir şekilde duruyorlar. Siyah kök yok. Yani kök bakımı yapmamıza gerek yok demektir. Yapraklar pörsümüş ve buruşuk duruyor. Şimdi bunları nasıl canlandıracağız? Orkideyi eski haline nasıl getireceğiz? Gelin birlikte izleyelim. Burada orkideyi canlandırmak için basit bir karışım hazırlıyorum. Bu karışım dinlendikten sonra yaprakları solmuş olan orkidemde kullanacağım. Öncelikle 3-4 diş sarımsağı ince ince doğruyoruz. Daha sonra doğradığımız sarımsakları içi su dolu kavanoza koyuyoruz. Şimdi de bir adet aspirini iyice ezin ve kavanozun içerisine aktarın.
Ve bu karışımı 2 gün demlenmesi için bekletin. Bu karışımı orkidede kullandığımız gibi diğer çiçeklerinizde de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz karışımı bir kabın içine döküyoruz. Kabın yarısına kadar doldurun ki orkideyi içerisine daldırdığımızda su taşmadan sadece toprağın üst seviyesine kadar gelsin. Orkidenizi eski yerine koyun ve bir hafta sonra yapraklardaki değişikliği net bir şekilde göreceksiniz. Artık yapraklar daha sert ve daha sağlıklı. Kabın içerisine koyduğumuz suyun çoğunu kökleri sayesinde emmiş ve yapraklarına aktarmış görünüyor. Orkide köklerini yakından incelediğimizde hava köklerinin gri renkten yeşil renge dönüştüğünü görebilirsiniz. Üstten sulama yapmadan bu köklerin de su emmesini sağladık. Saksı içerisindeki kök rengine ve yapısına baktığımızda kök rengi koyu yeşil ve içleri su dolu, yani kökler iyice şişmiş. Orkidemiz istediğimiz kıvama geldiğine göre bundan sonra yapacağımız işlem çok önemli. Orkidemizin köklerine kesinlikle dokunmadım ve sadece sarımsak aspirin karışımlı suda bir hafta bekleterek yapraklarının eski haline gelmesini sağladık. Üstten bir parça toprak aldığımızda bunun da hafiften nemli olduğunu görebilirsiniz. Bu nem sayesinde de hava kökleri nasibini aldı. Bu iyi bir şey. Önemli olan yaprakların çıkmaya başladığı bu boğaz kısmının ıslanmamasıdır. Eğer ıslanırsa bu yapraklar çürümeye başlar. Orkidemiz bir hafta boyunca suyu emdiğine göre kabın içerisinde kalan suyu döküp orkidemizi dinlenmeye alacağız. Orkide toprağındaki nem uzun bir süre bitkimizi ayakta tutacaktır. Hatta abartmıyorum, bir ay boyunca su vermeseniz bile yeterlidir.
Daha önceki videolarımda orkide sulanması ile ilgili bilgiler aktarmıştım. Düzenli bir sulama için orkidenin kök rengine bakmak gerekiyor. Kök rengi buradaki gibi yeşil ise asla sulamayın. Kök rengi ne zaman griye dönüşürse işte o zaman sulamanız gerekir. Sulamayı üstten bile yapsanız sıkıntı değil. Yeter ki yaprak dipleri ıslanmasın. Ve en önemli detaylardan biri de orkidenizin bulunduğu yerde sürekli temiz hava olsun. 10 gün sonra orkidemizin yapraklarının ilk günkü gibi dipdiri olduğunu görüyorsunuz. Orkide toprağının üstündeki parçaların kuru olması sizi aldatmasın. Bu hataya düşüp orkideyi sulayanlar maalesef köklerin çürümesine sebep oluyor. Saksının içerisindeki toprak rengine baktığınızda hepsi nemden dolayı koyu renkte. Yani sulamaya gerek yok. Kanalıma destek olmak için tek yapmanız gereken beğen tuşuna basmanızdır. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarımı izlemek için kanalıma abone olup zili aktif etmeyi de unutmayın.